Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Anın enerjisinde aklınızdaki kişi size karşı bir eylemi olacak mı? Adım atacak mı? Bakalım canlarım. Aziz ve Azize geldi canlarım. Bakalım içine dönmüş bir şeyleri sorgulamaya başlamış. Bir adımı, bir eylemi olacak mı aklınızdaki kişinin sevgili dostlarım? Evet. İlişkiniz içerisinde anne ve babayla alakalı ya sorunlarınız olduğu ya da bu ilişkinin sorumluluğunu almakla ilgili bir takım durumlar söz konusu. Şu anda aklınızdaki kişi kendi içine dönmüş, bir takım aydınlanmalar yaşamış. Ne yaşadın? Bize bir anlat bakalım. Evet, ne yaşamış biliyor musunuz canlarım? Şu anda aklınızdaki kişi size ne yaptı bilmiyorum ama yaptığı şeyden dolayı geceleri böyle <laughs> kabuslarla uyandığı, pişman olduğu bir enerji içerisinde. Şu an evet enerji olarak çok düşük, eyleme geçme noktasında. Lakin ya ortak bir arkadaşınız ya bir kutlama ya evet ortak bir noktada sizinle buluşup ya bir haber gönderecek ya da birilerini aracı kılacak bilemiyorum ama sizinle iletişime geçme konusunda bir düşüncesi var sevgili dostlarım. Umarım bunu güzellikle, evet güzellikle yapmasına niyet edelim cancağızlarım. Şifa olsun sevgili dostlarım.